Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Rabbim cümlenize sağlık, sıhhat, afiyet, huzur versin inşallah. Evlerinize, hanelerinize bet bereket versin hanımlar. Hanımlar bakın şöyle güzel küçük yapraklı bir modelle karşınızdayım inşallah Allah'ın izniyle. Modelimizi şöyle Alize'nin Süper Lana ipiyle yaptım. Çok güzel bir ip hanımlar. Herkese tavsiye ederim bunu. üç numarada şişle anlatımını yapacağım inşallah Allah'ın izniyle. Şişimi getirmiştim. Yere düşmüş sanırım. Şöyle de Alize'nin gene Süper Lana ipiyle anlatımını yapacağım. Şöyle bakın renk numarasını falan size söyleyeyim. Çok güzel bir renk. Çok beğendim ben bu rengi. Bakayım hemen renk numarası nerede? Color iki yüz yetmiş bir Lot otuz altı kırk iki on hanımlar. Bu şekilde ekran fotosunu yakalayabilirsiniz. Bakın. Çok güzel bir ip. Biraz videoda şey duruyor, daha açık duruyor ama az bir şey koyu hanımlar. Şöyle grimizin de ipi Süperlana koloru. Şöyle bakalım başka neresi, nerede var? Bunlar var renk olarak. Şunu Süperlana klasikleri şu şekilde ekran yakalayabilirsiniz hanımlar. Şiş no'su da yazıyordur burada. Hepsi vardır yani. Bakıyorum hemen. Bunu biraz bu kağıdı sanki kopartmışlar gibi geldi birazcık. Şiş no üç ve dört yazıyor ama üç ve dört şey gelir buna, kalın gelir hanımlar. üç numara iyi gelir, dört numara biraz kalın olur modellerde. En iyisi üç numara kullanmak bu modellerde hanımlar. Şey bu iplerde. Şöyle e, modelimiz şuradan anlatayım. Şu kenardaki ilmeklerimizi saymıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmekten oluşan, bir de kenar var bir tane, yedi ilmekten oluşan modelimiz hanımlar. Modelimizi yedi artı bir atacağız. Şuradan ben iç kısımdan ipimi her zaman çıkartıyorum. Böyle daha iyi oluyor hanımlar. İpimizi örerken zorlanmıyoruz. Şişlerde biraz da tığlarda da. Ben üç modellik hemen kurulumunu size anlatacağım hanımlar Allah'ın izniyle. Şöyle iplerimizi yan yana katayım. Şöyle de modelimi katayım.
Lastik kenar, kenar lastiği istediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. Ben hemen iki sıralık bir lastik yapacağım. iki, bir kenar ilmeğini saymıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir tane daha atıyorum. yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şöyle üç dört model kadar yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Kenar ilmeğiyle beraber sekiz. İkişer tane atacağım kenarlara, iki tane atacağım. Lastik yapmayacağım için kenarlara ikişer tane ilmek fazla attım hanımlar. Bir sıra, iki sıra, bir ters bir düz yapacağım. Bir bu yönünden, bir öbür yönünden iki sıra öreceğim hanımlar. Modelimiz çok kolay ve gösterişli bir yelek modeli. Yani herkesin yapabileceği bir şekilde anlatımını da yapmaya çalışacağım elimden geldiğince. Şimdi baş, başa kadar bir ters bir düz örüyorum. Kısa bir lastik anlatımı yapacağım. İstediğiniz lastik modelini uygulayabilirsiniz. Şişimi de üç numara kullanıyorum. üç buçuk numara kullanmıyorum. üç numara daha idealdir bu ipler için. Biraz da eli gevşek olanı, eğer eliniz sıkıysa üç buçuk numara kullanın. Öbür ikinci sırama geçtiğimde tekrar kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz, bir tersle devam ediyorum. Bir düz, bir ters. Sıra başına kadar geliyorum. Ve sıra başına kadar ilk başladığım yere kadar geldim. Modelimizi uygulayacağız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters yapıyorum buraya. İki ilmek fazla atmıştım kenarlara. Şöyle bakın, şuradan şu ilmeğimle beraber bunu ikisini bir kapadım. Burada ilmek atmıyorum şimdi. Bir ördüm. İkinci düzde bir, bir tane kesiyorum, bir tane örüyorum, bir tane başına doluyorum, ajurlu bir model. Tekrar bir tane düz ördüm. Bir tane ajurumu aldım, bir düz ördüm. Şimdi bu ilmekte bu ilmeği şu şekilde çeviriyorum bakın. Şimdi sağa doğru, bu tarafa doğru kesim yapıyorum. İkisini bir.
İkisini bir kapattım. Bir tane ters yapıyoruz model arasına. Tekrar bakın hiç dolamıyorum buralarda. Sola doğru kesim yapıyorum ve ikinci modelimi kuruyorum. Bir tane düz ördüm. Bir başına doladım. Tekrar bir düz ördüm. Başına doladım. Bakın. Bir düz ördüm, başına doladım, bir düz ördüm, başına doladım, bir düz ördüm. Şöyle çeviriyorum ilmeklerimi. Kapattım. Hemen sayısını vereyim size. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir ortada olduğu için modelimiz yedili geliyor hanımlar. Tekrar buradan bir ilmeğimi ters ördüm. Bu tarafa doğru kapattım. Bir düz ördüm, bir aldım, bir düz ördüm, bir aldım. Şimdi sola doğru kesim yapıyorum ve üçüncü modelimi kuruyorum. Bir tersimi ördüm. Burada iki, dört, beş tane ilmeğim kaldı. Tekrar sağa doğru kesim yaptım. Bir düz ördüm. Başına doladım, bir düz ördüm. Şimdi sola doğru kesim yapıyorum. <clears throat> Bakacağım. Buraya yarım model denk geldi. Modelimiz altılı değil yedili hanımlar. Ortadaki ilmeği saymamışım. Tek ilmek üzerine gidecek. üç üç kenarları. Şimdi buradan bir düz ördüm, bir aldım, bir düz ördüm. Burada kesim yapmadan devam edeceğim. Bir tane ilmek arttırdım. Bir ilmeğim eksik geldi. Bir ilmeğimi eksik yapmışım. İki ilmek eksik atmışım. Kenar ilmeğimi düz örüyorum bakın. Modelimiz bu yönde. Hepsi ters, bir tane düzümüz var. Şu bir tane ters olanlar düz. O modelimi anlattıkça çıkacak ortaya. Diğerlerinin hepsi ters. Bakın bir tane ilmeğim düz. Diğerleri ters. yedi ilmeğimiz ters, bir ilmeğimiz düz. yedi ve bir de kenar şey var. sekizli ilmeğimiz, şey modelimiz. Ben nasıl altılı saydım onu da şaşırdım. Orta kenar, orta ilmeği unuttum çünkü.
Model çıkartmaktan bazen beyinlerimiz duruyor. Bakın bu şekilde modelimizin ikinci sırasını geldik. Üçüncü sırasına gidiyoruz. Ve bu kestiğim ilmeğim, bakın burada kestiğim ilmeğim, tekrar bunu buradan alıyorum. Kestim. Bir düzümü örüyorum. Hep bir düzümüz var. Kesim yanında bir arttırdım. Ajurumu aldım. Bir ajurumu aldım. Bir düzümü ördüm. Bu sefer ikinci kesimi sola doğru yapıyorum. Yani modelimizin şöyle bakın. Bir bu tarafa doğru sola, sağ, sola doğru kesiyoruz. Bir sağa doğru kesiyoruz hanımlar. Şimdi sağa doğru kesim yaptım. Sola doğru, önce sola doğru, sonra sağa doğru yaptık. Şimdi bakın sola doğru kesim yapıyorum. Kestim. Hiç ilmeğimi çevirmeden bir aldım, başına doladım, bir aldım, bir ördüm. Bu sefer sağa doğru ilmeklerimi çeviriyorum. Sağa doğru kesiyorum. Bir tersimi örüyorum. Tekrar sola doğru kesim. Ördüm, bir düzü başına doladım. Ördüm, başına doladım. Tekrar bunu burada bir, bir ilmeğim burada da eksik olmuş. Bakayım hemen. Burada iki kesim yapmışım. Onun için öyle denk gelmiş. Ne yapacağız? Burada kesim yapmayacağız. Ben burada eksik, ilmeğimiz eksik olduğu için bir kesim yapmıyorum. Bir tersimi ördüm. Şimdi so, sola doğru kesim yapıyorum. Bir ördüm, başına doladım. Bir ördüm, başına doladım, bir ördüm. Şimdi sağa doğru kesim yapıyorum. Önce sola doğru kesim, sonra sağa doğru kesim. Ve kenardan da iki ilmeğimi örüyorum. <clears throat> Şimdi tekrar arka yüzünde yedi tanesi ters modelimizin, bir tane orta ilmeğimiz düz. yedi ilmeğimiz ters. Bu ilmeğimiz düz. Arka yönü bu şekilde. Sonra onların hepsi terse dönecek. Modelimiz anlattıkça sıra başına kadar bu şekilde geliyorum. yedi ters bir düz olarak. Şimdi tekrar ön yüzüne geldim. Modelimizi kapatmaya devam ediyoruz. Burada üç tane artırmamız olana kadar modelimizi kapatacağız. Bakın tekrar sola doğru kesimi yaptım. Bir ördüm. Tekrar başına aldım. Bir ördüm, başına aldım. Bir ördüm.
Şimdi sağa doğru kesimi yapıyorum. Bir tersimi ördüm. Sola doğru kesim yaptım. İkinci modelimden bir düz ördüm, başını aldım, bir düz ördüm, başını aldım. Bakın burada ilmeğimi arttırmamışım. Arttırdım ve bu tarafa doğru sağa doğru kesim yapıyorum. Unuttuğunuz zaman arada böyle ilmekleri çıkartabilirsiniz. İnsan haliyiz, unutabiliyoruz. Sola doğru kesim yaptım. Bir ördüm, aldım. Bir ördüm, aldım. Bir ördüm ve sağa doğru kesimi yapıyorum. Bir tersimi ördüm. Tekrar bir ördüm. Başına doladım, bir ördüm. Başına doladım, ördüm. Tekrar sola doğru kesim, sağa doğru kesim yaptım. Sola doğru kesim, sağa doğru kesim. Şimdi arka yüzünden tekrar yedi ters, bir düz olarak sıra başına kadar geliyorum. Şimdi artık kesimlerimiz ve şey burada ortada artırmalarımız bitti. Şimdi modelimizi kapatma işlemine geçiyoruz. Orta, ortadan arttırma yapmıyoruz. Şimdi arttırmaları buradan kenardan yapıyoruz. Model başlangıcı için bir arttırdım. Sola doğru kesimi yaptım. bir, iki, üç ilmeğimi ördüm. Bakın kesimi, modeli kapatıyoruz artık. V şekline döndürüyoruz. Sağa doğru tekrar kesim yaptım. Şimdi bir düzümü aldım. Bunu düz örüyoruz artık. Ters değil, düz. Bir aldım. Kesim yaptım. Buradan artık bir, iki, üç. Gördüğünüz gibi artırmalarımızı buraya aldım şimdi. Buradaki artırmalarımız bitti. Modelimizi kapatıyoruz. V şeklini yapıyoruz. İkinci modelimizin başlangıcını buradan başlatmış olduk. Bakın buradan başlatıyoruz. Tekrar artık düz örüyoruz. Tamamı düz. Bu tarafa çeviriyorum ve kesiyorum. Kestim. Bir tersimi ördüm. Tekrar kestim. bir, iki, üç ilmeğimi ördüm. Şimdi sağa doğru kesimini de yapıyorum. İki tane tersimi örüyorum. Döndüm arka yüzünü. Tamamı bu arka yüzünde ters olacak hanımlar. Şimdi düze çevirdiğimiz için tamamı ters. Bakın bu şekilde tamamı ters. Sıra başına kadar geliyorum.
Şimdi ön yüzüne geldiğinde tekrar ilmeklerimiz bitene kadar, burada da artırmalarımız üç ilmeğe dönene kadar burada artırmalarımız devam ediyor. Bakın hep kestiğimiz yerden arttırıyoruz. Bakın burada gördüğünüz gibi hep kestiğimiz yerden arttırıyoruz. Modelimizin burada modellerimizi kurmuş oluyoruz. Şimdi bir ilmeğim kaldı. Bir dahakine burada modelimiz kapanmış olacak. Kestim bakın modelimizi. Başına doladım. bir, iki, üç ilmeğimi ördüm. Tekrar başına doladım. Kesme işlemini tekrar yapıyorum. Modelimizi kapatıyoruz. Şimdi arka yönden de ters örüp geleceğim modellerimi kapatıp. Son artırmaları yapıyorum. İkinci modelimde ve modelimizi tamamen kapatmış oluyoruz. Bakın bir düzümü ördüm, bir düzümü daha ördüm. Artırmalarda, ajurlarda bir ajur aldım. Şimdi şöyle yapıyoruz. Şuradaki ilmeğimizi, orta ilmeğimizi öne alıyoruz. Ön ilmekle ikisini bir yer değiştiriyoruz. Üçünü bir kapatıyoruz. Kapattım. Bir başına aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir de başına aldım yedi. Tekrar bakın ilmeğimi yer değiştirerek kapatıyorum. Kapattım. Başına aldım. Burada yedi ilmeğimiz oluştu artık. Arka yüzünden de hepsini düz örüp geleceğim hanımlar. Şimdi ikinci modelimizin başlangıcını yapıyoruz ve üçüncü modelimizi açıyoruz şimdi. Pardon, üçüncü modelimizi daha açmayacağız. Şöyle ters ilmeğimi ördüm. Bakın şimdi şu ikinci modelimizin kurulumunda şöyle getireyim. Şuradan şöyle koyayım. Bu ilmeği şuradan e, buraya ters yapıyoruz hanımlar. Ters yaptığımız için ilmeğimizi şu bunları ördüm. Sola doğru kesim yapacağız. Bakın burada sola doğru kesim yapıyorum. Ve bu ilmeğimi ters yapıyorum ama bir tane arttıracağız burada. Bakın bir düzümü ördüm. Şimdi pardon, sağa doğru kesimi yaptım. Bir tane tersimiz olacak artık bu. Bu şuradaki bir tersimiz buraya geldi şimdi.
Şimdi tekrar sola doğru kesim yaptım. Bir düzümü ördüm, başını aldım, bir düzüm ördüm, başını aldım, bir düzüm ördüm. Şimdi sağa doğru kesim yapıyorum. Yani ikinci modelimizi başlatmış olduk. Burada bir düzümüz ters yapıyoruz artık. Tersleri, bakın gördüğünüz gibi terslerin yanından artırma yapmıyorum. Ördüm. Başına doladım, bir düz ördüm, başına doladım, bir düz ördüm. Gördüğünüz gibi hep bir düzler kesimden önce var. Sonra bir tersimi ördüm. Bir tersten sonra sola doğru kesim yaptım. Bir düz ördüm, ajurunu aldım, bir düz ördüm, ajurunu aldım. Bir düzümü ördüm. Sağa doğru kesimi yapıyorum. Bir tersimi ördüm. Şimdi bu tarafa doğru kesim yapacağız. Sola doğru kesim yaptım. Bir düzümü ördüm, bir aldım ve kapattım. Şey ters e, kenar ilmeklerimi de ördüm. Şimdi arka yönde yedi ilmeğimiz ters, bir ilmeklerimiz düz. Bakın şurada bu üstündeki ilmeğimiz düze döndü artık. Bir alt sırada ne yapmışsak aynısı. Şimdi ön yüzüne kadar hemen geliyorum. Bu hızlıca bu modeli de gösteriyorum. Burada tekrar artırmamı yapıyorum. Bir düzüm ördüm ve kesim işlemi tekrar uyguluyorum. Sağa doğru kesiyorum. Burada kafanız karışmasın. Sağa doğru kesim yapıyoruz. Bir tersimi ördüm. Tekrar sola doğru kesim yaptım. Bir düz ördüm, tekrar başına aldım. Bir düz ördüm, tekrar başına aldım. Bir düzümü ördüm. İlmeklerimi çevirerek sağa doğru kesim yapıyorum. Bakın bu şekilde. Hemen arka yönden de yedi ters bir düz örüp geliyorum. Tekrar ön yüzüne geldim. iki, bir tersimi ördüm. Bakın bir iki artırmam oldu. Şimdi üçüncü artırma yapıyorum burada. Tekrar bir düzümü ördüm. Sağa doğru kesimi yaptım. Bu tarafa doğru bir tersimi ördüm. Şimdi sola doğru kesim yapıyorum. Modelimizin bu yarım model. Bu da bir bütün model. Bir düzüm ördüm, artırdım. Bir düzüm ördüm, artırdım. Bir düzüm ördüm. Sağa doğru da kesimi yapıyorum. Sıra başına kadar gidiyorum. Arkadan da yedi ters bir düz olarak geliyorum. Şimdi üç artırma yaptığım için artık burada artırmam bitti. Şimdi kesim işlemi uyguluyorum.
Kestim. Burada şimdi tersin yanından artık arttırıyoruz. Başını aldım, arttırdım. Başını aldım, arttırdım. Bakın burada üç arttırmadan sonra buradaki ikinci modelimizi kurulumunu yapıyoruz. Burada modelimizi artık kapatma işlemi yapıyoruz. Bakın burada üç ilmeğimi ördüm. Bir ilmeğimi kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane kalıyor ilmeğimiz. Bu tersin yanından artık artırmamı yapıyorum. Düz örüyorum. Artırmamı yapıyorum. Ve sola doğru kesim yaptım. üç ilmeğimi ördüm. Sağa doğru kesim yapıyorum. Tekrar bir ajurumu aldım. Bir düz ördüm. Ajurumu aldım. Kesim işlemini yapıyorum. Bir yerden modelimizi kapatıyoruz. Bir taraftan da modelimizi, ikinci modelimizi açıyoruz yani. üç artırmadan sonra. Bakın bu modelimiz bu şekilde artık. Bunu da kapattıktan sonra aynı şekilde burada ne işlem yapmışsak aynısını yapacaksınız. Yani benim anlatacağım bu kadar, umarım anlaşılmıştır. Burada artık artırma yapmıyoruz. Burada tersten artırma yapıyoruz. Bakın arttırmadan gitmişim. Tersten bir aldım, bir düz ördüm. Bir aldım. Hepsini bir, ikisini bir kapattım, bir düzüm ördüm. Ve burada bir de üç artırma olduktan sonra modelimiz bitiyor zaten. Ee, burnu ters yapacaksınız buraya, şurada yaptığınız gibi. üç model bittikten sonra bunları da burada yaptığımız gibi tekrar yaprak açacaksınız. Bu kadar modelimiz hanımlar. Çok güzel bir model. Çok da güzel duruyor. Bakın bu şekilde modelimiz. Arka yönde bu şekilde hanımlar. Ben bu şekilde size lastikle koydum kenarına kolaylık olsun diye buraya on tane mi? iki, dört, altı, sekiz. sekiz tane ters koydum kenarına. Çok güzel bir model hanımlar. Umarım beğenir ve yaparsınız. Yelek, hırka da yapabilirsiniz bunlardan. Battaniye de olur hanımlar. Battaniye de yapıyorlar artık. Şimdi şişte çok güzel battaniyeler oluyor. Şimdi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı, beğeni ve paylaşım yapmayı unutmayın ki videolarımın desteği için sizin abone, beğenileriniz, yorumlarınız bizler için çok önemli. Videolarımızın devamı, devamı için Allah'a emanet olun.